Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda safety lead aparatlarımızı kullanarak kurşunlu bir sazan takımı hazırlayacağız. Malzemelerimiz lead core diye tabir edilen kurşunlu ipimiz, bir adet safety lead aparatımız, hızlı değişim fırdönlümüz, bir adet normal fırdönlümüz, kurşunumuz ve bize yardımcı olacak makas ve tığımız var. Evet, şimdi hazırlanışına geçelim. Evet, lead core içinde şu şekilde kurşun bulunan bir ipimiz. Takımımızı hazırlarken bu şekilde bir kurşunlu ip kullanmamızın sebebi takımın tam olarak dibe batması, misine gibi havada kalmaması ve bu şekilde doğal bir görünüm sayesinde balıkları ürkütmemesi. İlk olarak kurşunlu ipimizden bir metre kadar keseceğiz. İlk olarak kurşunlu ipimizin içerisinden yedi sekiz santimlik bir kısmı şu şekilde kesiyoruz. Geriye kalan altı yedi santimlik boş kısım fırdöndülerimizi bağlayacağımız kısım oluyor. Bu kısmı tığımız yardımıyla e, halka şeklinde kapalı bir hale getireceğiz. Öncelikle kurşunun bittiği noktadan tığımızı geçiriyoruz ve ip boyunca ilerletiyoruz. Yaklaşık olarak yarısına geldiğimizde tığımızı çıkartıyoruz. Şu şekilde bir görüntü elde etmemiz gerekiyor. Bu noktada ilk olarak hızlı değişim fırdöndüsünü şu şekilde ipimize geçiriyoruz. Daha sonra ipimizin uç noktasını tığımızın yine ucuna geçiriyoruz. Şu şekilde bir görüntü elde etmeliyiz. Daha sonra ipimizi şu şekilde kendi içine doğru çekiyoruz. Ve tığımızı çıkartıp düğümümüzü bu şekilde sertleştiriyoruz.
Şu an rigimizin geleceği kısım hazır. Aynı işlemi diğer taraf için de uygulayacağız. Fırdönlüğümüzü bağlamadan önce safety lead aparatlarını takımımıza monte etmemiz gerekiyor. Safety lead aparatlarının sıralaması ve yönünü şu şekilde belirtebiliriz. İki parçadan oluşuyor ve e, rigin yer alacağı hızlı değişim fırdöndüsüne şu şekilde bağlanması gerekiyor. Bunu dikkate alarak aparatlarımızı takımımızın diğer ucundan geçiriyoruz. İlk parçayı taktıktan sonra e, diğer kauçuk kısmı geçirmekte zorlanırsanız e, tığınızdan faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, safety lead'in arka kısmını fırdönlüğümüze iyice oturtuyoruz. Şu şekilde. Şimdi diğer taraftan fırdönlüğümüzü bağlayalım. Yine kurşunlu ipimizin yedi sekiz santimlik bir bölümünü açıp kurşunumuzu kesiyoruz. Kurşunumuzun bittiği noktadan tığımızı geçiriyoruz. Ve boş olan kısmın yarısına kadar tığımızı itip yarıdan sonra şu şekilde dışarıya çıkartıyoruz. Yine şöyle bir görüntü elde ettik. Bu noktada oltamızdan gelen kısma montaj yapılacak olan fırdönlümüzü şu şekilde geçiriyoruz. Ve ipimizin uç kısmını yine tığımıza geçiriyoruz. Kilidini kapatıyoruz. Şu şekilde bir görüntü elde etmemiz lazım. Daha sonra düğümü sıkılaştırmak için ipimizi ipimizi bu şekilde itiyoruz. Sonra tığımızdan ayırıp çekerek sıkılaştırıyoruz. Evet arkadaşlar, takımımız şu anda hazır. Güvenlik kilidi noktamızdan kurşunumuzu bağlıyoruz.
Evet, kauçuk kısmı da e, kapattığımızda sistemimiz hazır olacak. Evet arkadaşlar, şimdi güvenlik kilidimizi kapatacağız. Bu noktada güvenlik kilidinin önemli bir özelliğinden bahsedelim. Kauçuk kılıfımızı kilidimizin üzerine doğru itiyoruz. Eğer takımımızın çok fazla takılma tehlikesi olan bir merada avlanıyorsak, şu boğumlu kısmı geçirmemekte fayda olacaktır. Çünkü takımımız takıldığında balık yerine kurşunumuzun kolayca sistemden çıkmasını sağlayarak kurşunumuzu feda edeceğiz ve balığımızı getirmeye devam edeceğiz. Ama eğer çok fazla takılma tehlikesi olmayan, temiz bir dibe sahip bir merada avlanıyorsak burada da kurşunu kaybetmemek açısından boğumlu kısmı geçirip kauçuğumuzu şu şekilde ayarlayabiliriz. Evet arkadaşlar, son olarak daha önceden hazırlamış olduğumuz bir takımımızı hızlı değişim fırdönlüğümüzden geçiriyoruz. Anti-tangle'ımızı da fırdönlüğümüzün üzerine kadar itiyoruz. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz sistemde anti-tangle'ımızın da yardımıyla karışmaların önemli ölçüde önüne geçmiş olacağız. Evet arkadaşlar, güvenlik kilidi kullanarak kurşunlu bir takım hazırladık. Hem karışmaları hem de takılma anında e, balığı kaybetmenizi önemli ölçüde engelleyecek bir sistem. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese rastgele.
Vicdanı olan herkese.
He.